Tekrardan merhabalar. Bu videomuzda Coolify üzerinden nasıl backup alabileceğimizi göstereceğim. Bunun için Minio adı verilen bir hazır servis kullanacağım. Ve ardından da Cloudflare'ın S3 destekli storage'ını aslında backup yapmayı öğreteceğim. Bu sayede iki farklı yere nasıl backup alabileceğimizi görmüş olacağız. Bu arada backup'lar Coolify üzerinde şu anlık sadece database'ler için destekleniyor. Yani Docker volume'lerinin backup'ını alamıyoruz veya dosyaların. Fakat o da yakın zamanda gelecek. Ayrıca dediğim gibi bunları S3 destekli yerlere backup almayı göstereceğim. Onun dışında FTP gibi protokolleri henüz desteklemiyor. Şimdi öncelikle yapmam gereken şey şu. Minio adı verilen bir hazır servis kuracağım. Yine Coolify'in içinde kurabileceğim bir servis bu. Hızlıca size nasıl bir S3 destekli kendi storage'ınızı nasıl ayağa kaldırabileceğinizi göstermek adına. Buradan arama yerine gelip Minio yazıyorum hemen. Minio'ya geliyorum. Localhost, Standalone Docker. Ve zaten ayarlar otomatik geliyor. Deploy diyorum. Şimdi bu Minio servisi kalksın. Bu Minio bana bir storage alanı verecek. S3 destekli. Ben bir yandan gitmeye çalışayım. Proje tam ayağa kalkmadı ama konsol kısmına gidiyoruz. Konsol zaten benim için aktif olmuş oluyor. Konsol bilgilerimiz de burada yer alıyor. Hemen username'e password'ümüzü girelim. Bunlar admin bilgileridir. Login oldum. Şimdi S3 kullanmaya aşina olan insanlar için biraz bucket oluşturacağız ve bu bucket'ı kullanabileceğimiz key'ler oluşturacağız. Yani anahtarlar oluşturacağız. Create bucket diyorum. Ben bu bucket'ın adına backups diyeceğim. Create diyorum. Bu bucket dediğimiz şey aslında bildiğiniz bir klasör. Sadece buna bucket denmesinin sebebi işte kendine özel ayarlar yapabiliyor olmanız. Mesela versiyonlama yapabilirsiniz. Permission'larını ayırabilirsiniz vesaire. Bir bucket oluşturduk backups adı verilen. Daha sonra bu bucket'ı kullanabileceğimiz anahtarlar oluşturacağız. Onun için Access Keys kısmına geliyorum ve Create Access Keys diyorum. Buradan bana bir Access Key ve Secret Key oluşturuyor otomatik olarak. Şimdi buna dokunmadan soldaki Coolify menüsündeki S3 Storage kısmına geliyorum. Ve Add diyorum. Bir S3 Storage alanı eklemem gerekiyor. Minio Local diyorum buna. Şimdi benden bir endpoint istiyor. Bu endpoint az önce oluşturduğumuz Minio projesinin içinde zaten yer alıyor. S3 API URL dediğimiz kısım. Bunu alıp endpoint kısmına kopyalıyorum. Bucket adımız backups, access key, bunu Minio üzerinden alıyorum. Access key.
Ve secret key'imi de buradan alıyorum. Daha sonra tabii ki buradan buna bir isim verip oluşturmam gerekiyor. Buna Coolify Local diyeceğim bunun adına da. Create dedim. Bunları import etmem için indirtebiliyor. İndirtmiyorum şu anlık. Validate and continue diyorum. Gördüğünüz gibi ekledi ve validate connection dediğim zaman da connection çalışıyor. Yani Coolify'a bağlı bir S3 alanım var şu an. Fakat bu lokalde şu an. Lokalde Minio aracılığıyla yapıyoruz bunu. Şimdi Projects kısmına geliyorum. Öncelikle çok basit bir database nasıl yedeklenir bunu gösterelim. Bir MySQL database'i kaldırıyorum hızlıca ayağa. Start diyorum. Tertemiz bir database kalksın bizim için. Database kalktı. Database'lerin üstte backups bölümü oluyor. Buraya girmeniz gerekiyor. Backups kısmına girdim. Add dediğim zaman benden bir backup schedule etmemi istiyor. Yani zamanlayabiliriz. Ben şimdilik daily gireceğim. Buraya istediğiniz cron syntax'ıyla da girebilirsiniz. İsterseniz daily, hourly gibi şeyler de girebilirsiniz. Ben daily giriyorum. S3'e kaydolsun mu? Olsun. Hangi S3'e kaydolsun? Minio local'imize kaydolsun. Save ediyorum. Şimdi backup eklendi. Gidiyorum Minio konsoluma bakıyorum. Object Browser. Backups boş. Niye? Çünkü biz bunu daily olarak schedule ettik. Eğer elle çalıştırmak isterseniz ayarladığınız backup'ın üstüne girip backup now demeniz gerekiyor. Şimdi manuel olarak backup çalıştırdık ve backup'ın alınmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi backup başarılı ve S3'e de yüklendiğini bana söylüyor. Tekrar Minio konsoluma geldiğim zaman, refresh ettiğim zaman gördüğünüz gibi bir klasör geldi. Bunun içinde data, Coolify, backups, databases. Bu gördüğünüz takım adınız aslında sizin için arka planda Coolify'ın oluşturduğu. Daha sonra da projenin ID'sini içeren şey ve aslında MySQL'in dump dosyası burada yer alıyor. Böylelikle ne olmuş oldu? Çok basit bir şekilde database'imizin backup'ını almış olduk. Bu backup aslında işi daily olarak ayarladığımız için günlük olarak çalışacak ve 7 tane de geriye dönük yedek tutacak. Lokal olarak tabii ki 7 tane tutacak. Siz isterseniz bunu buradan da indirebilirsiniz. Coolify bunu kendi içinde de saklıyor tabii ki. Buradan hızlıca geriye dönebilmeniz adına. İsterseniz de Minio veya kullandığınız S3 servisi aracılığıyla da indirebilirsiniz buradan. Download burada da var aynı şekilde. Şimdi MySQL bir şekilde backup'ını yaptık. Hızlı bir şekilde aynısını PostgreSQL için de göstereyim. Ve projelerin yan yana nasıl durduğunu gösterelim. S3 bucket'ımızda. Buradan bu sefer de PostgreSQL seçiyorum. Localhost, Standalone Docker. Hızlıca kaldırıyorum ayağa.
Tamam, kalktı. Yine backups kısmına geliyorum. Scheduled backups. Daily giriyorum. S3'e kaydolacak. İşaretliyorum ve Minio local'i seçiyorum. Backup job'um oluşturuldu. Backup now dediğim zaman çalışıyor job. Çalıştı. Tekrar bu data klasörüne giriyorum. Coolify Backups Databases Root Team. Gördüğünüz gibi PostgreSQL'in de dump'ı buraya gelmiş oldu. Böylelikle database servislerinin backup'ını nasıl alacağını öğrenmiş olduk. Şimdi bir de hazır projenin database'inin backup'ının nasıl alınacağını gösterelim. Ben örnek olsun diye Ghost'un database'inin backup'ını alacağım. Şimdi hızlıca bir örnek Ghost servis kaldıralım ayağa. Hiç ayarlarını ellemiyorum ve deploy diyorum. Çalışıp çalışmaması önemli değil benim için şu anlık. Bir yandan Ghost web servisi ayağa kalka dursun. Database zaten çalışmış. Şimdi Ghost'un içeriklerini ve ayarlarını backup almak istiyorum. Ne yapacağım? Zaten hazır servislerin birçoğunda veya Docker Compose kullanıyorsanız onlarda da servisler böyle aşağıda listeleniyor. Bunun database olanına, yani database ile alakalı olan servisinin settingslerine girerseniz solda backups menüsü olacaktır. Bu backups menüsünden yine aynı şekilde scheduled backups ekleyeceğim. Daily, S3'e kaydet, Minio local, save ettim. Ve backup now dediğim zaman bu da manuel olarak backup alma işlemi tamamlayacak. S3 upload olmuş dedi. Gördüğünüz gibi buradaki database root team kısmına Ghost'un database'inin dump'ı da gelmiş oldu. Şimdi buraya kadar her şey mükemmel. Database'lerimizin hepsinin backup'ını almayı başarabiliyoruz. Ola ki Coolify ayarlarımızın da bir backup'ı olsun istiyoruz. Yani sonuçta bir sürü sistem kuracağız buraya. İçinde bir sürü proje barınacak. Kurduğumuz bu Coolify instance'ının tüm ayarlarının backup'ını almak istiyoruz. Bunun için de ayarlar ve instance backup bölümüne gelirseniz zaten burada scheduled backup kısmı var. Bu sizde açık olmayabilir. Açık olmasa bile buraya girdiğinizde hızlıca açabiliyorsunuz zaten. Bir butonla açılıyordu. Backup enabled ve S3 enabled olması en önemli detaylar buradaki. S3 storage seçmemi istiyor benden. Ben Minio Local'i seçiyorum. Database to backup dediği kısma boş bırakıyorum. Buraya projelerinizin database isimlerini manuel de girebilirsiniz. Ben projeleri kendi içinde backup ayarlarını yaptığım için ekstra bir şeye ihtiyaç duymuyorum. Burada sadece Coolify'in database'inin backup'ı alınsın istiyorum. Her şey tamam. S3 storage'ım seçildi. Frequency ve local ayarlarım yapıldı. Save dedim. Ve backup now dediğim zaman Coolify'ın kendi database'inin backup'ını almaya başlıyor bu sefer. Yükleme başarılı.
Bunu da backups içinde database değil, bu sefer Coolify diye ayrı bir klasörü alıyor. Bu klasörün içinde de Coolify'ın o anki state'inin aslında bir dump'ı oluyor. Bu dump dosyasının içerisinde, database'in içerisinde. Bunu tekrardan import ederek kaldığınız yerden geriye devam edebiliyorsunuz. Şimdi ben aslında benim bu gösterdiğim senaryolar, bu Minio senaryosu aslında çok doğru bir kurgu değildi. Neden? Çünkü bir sunucunun backup'ının o sunucuda olması çok best practice olan bir şey değil. Niye? Çünkü bu sunucuya bir şey olduğu anda verilerimin tamamı çöpe gidecek. Yedeklemenin hiçbir anlamı kalmayacak. Lokal yedekleme kimi senaryoda çok mantıklı olabilir. Ama biz hani daha garantici olmak adına Minio'yu kendi başka bir bilgisayarınıza veya başka bir Coolify servisini kurarak hani oranın sadece backup'lara özgü bir yer olmasını sağlayabilirsiniz. Veya Cloudflare'ın aslında yine S3 destekli bir servisi olan R2 veya R2, nasıl okumak istiyorsanız böyle bir servisi var. Bütün S3 API'larını desteklediği için tak çalıştır kullanabiliyorsunuz ve aslında 10 GB ücretsiz alan veriyor size. Bunun yanında da birkaç milyon işlemi ücretsiz olarak yapabiliyorsunuz herhangi bir para çekmeden. Soldaki menüden R2 kısmına veya R2 kısmına gelip buradan Create Bucket diyeceğiz. Ben bu bucket'ımın adını Coolify Backups olmasını istiyorum. Lokasyon seçimini otomatik bırakıyorum. Cloudflare gelen isteklere göre otomatik olarak zaten bir lokasyonu seçecektir benim için. Create Bucket diyorum. Benim için bir bucket oluştu. Her şey çalışacağım bir biçimde oluştu aslında. Ekstra bir ayar yapmama gerek yok. Buradan tekrar Overview menüsüne gelip R2 menüsünden Manage R2 API Tokens kısmı var. Buna tıklıyorum. Bu aslında bizim S3 destekli API key'lerimizi oluşturmamızı sağlıyor. Create Token dediğim zaman, şimdi buradaki önemli kısım şu. Bize Object Read and Write yetkileri lazım. Yani içeriye yazıyor ve okuyabiliyor olmamız lazım ki buraya hem dosya alalım hem buradan dosya çekebilelim. Admin yetkileriyle bir işimiz yok. O yüzden bunları bırakıyoruz. Spesifik bir bucket seçmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü her key'in her bucket'a erişmesi çok iyi bir senaryo değil. O yüzden ben az önce oluşturduğum Coolify Backups bucket'ını seçiyorum. Bir TTL vermiyorum. Yani bu token'ın expire olmasını istemiyorum. Create API token diyorum. Ve aslında benim için bir API token oluşmuş oluyor. Burada access key ve secret key'ler ve endpoint gözüküyor. Tekrardan S3 Storage kısmına geliyorum. Coolify üzerinden. Buradan add dediğim zaman buna da Cloudflare diyorum. Daha sonra endpoint yerine bu endpoint'i kopyalıyorum. Bucket'a Coolify Backups diyorum.
Access key'e access key'i, secret access key'e de secret key'i giriyorum. Validate and continue diyorum. Gördüğünüz gibi zaten burada hata vermezse bağlanmış oluyor ama ben yine tekrar validate edeyim. Aslında burayı da bağlamış olduk hızlıca. Mesela projeme bir tanesine girip mesela Ghost'u bu sefer de Cloudflare'e backup almasını istiyorum. Yani ayrı bir backup da orada dursun istiyorum. Bunun için ne yapıyorum? Database'ine girip backups'a giriyorum ve değil deyip bu sefer de bunun Cloudflare'e yedeklenmesini istiyorum. Gördüğünüz gibi bu da oluştu. Buraya bir F5 atmanız gerekebilir çünkü şu seçimde bir hata alıyor. Muhtemelen beta olduğu için o bug'ı düzeltirler. Ben yine buraya bir F5 atayım. Daha girip çıkayım. Minio local, Minio local. İkisi de Minio, Minio local. Ben Cloudflare'ı tekrar seçip save ediyorum buradan. Zaten ayarlar yapılı. Backup now dediğim zaman Cloudflare'imde R2'ye gelip Coolify Backups'a girersem gördüğünüz gibi aslında artık ben backup'ımın bir tanesini buraya da yazmış oldum. Siz buraya istediğiniz kadar aslında storage alanı ekleyip, yani S3 destekli alan ekleyip istediğiniz projeyi istediğiniz kadar yere backup aldırabilirsiniz. Yani aslında redundancy denilen kavram içinde çok önemli bu. Yani bir servisiniz var ve 4 farklı lokasyonda yedeği olmasını istiyorsunuz ki atıyorum bir data center'da yangın çıktı veya bir yerin elektriği kesildi, oraya erişemiyorsunuz. Böylelikle verinizin güvenliğini de kolaylıkla sağlamış oluyorsunuz diyeyim. Backblaze veya DigitalOcean Spaces, Amazon'un S3 servisi gibi servisleri de destekliyor. Yani S3 API ile uyumlu olan ne bulursanız bulun buraya ekleyebiliyorsunuz. Çok güzel bir şey bence bu. Böylelikle aslında backup konusunu da bitirmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorunuz olursa veya sorun yaşarsanız backup konusunda mutlaka yorum bölümüne yazabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler.